Oğlum rezistanslarında mı bir problem var senin?
Yani benim resistansım kadar hiç kimse de var mı ya? Ben Lycan'la oynuyorum oğlum da böyle oynamıyorum. Bana bile böyle tutuyor yani. Bak şimdi. Aha bir daha tuttu. <laughs> Vay arkadaş ya.
Yok artık.
<laughs> Şu an çekiyorum
Oğlum video çeksene.
Video alsaydın şu an olay olay yani.
abi. Bilerek şu an açtım. Bir daha sweet atsana. Beşinci kere atıyorum.
Attım.
Tam
Bendeler. Pardon, Tolga'dalar. Şimdi bana döndüler. Çok iyi.
Yok şu an Atakır oynatmayacağım ya. Bana scream atmalarını izleyeceğim.
Şuraya gidelim işte.
Şey elim bende olsun.
Oğlum beni çek lan. Beni alın.
Mert, elim bende olsun kanka. Bekle.
Tamam.
Şöyle.
Tolga sana çevirecek.
Tolga.
Tolga aldım.
Teknolojini aldım.
Sana çevirdi.
User in your channel timed out.
Bu sefer scream atmadım.
Bana oynayacak.
Aldım bir parça.
Toksik.
İkisi de patlıyorlar.
Al
Aha
User entered your channel.
Sarko'yu.
scream yedim bu sefer de. <laughs> Bu normal. Bunda bir şey yok.
çek beni Mert.
Kadar teknolojinin döndü.
Aldım.
Ah be, son vuruşta. Taldayı S C'siz.
Şu King'e vursanız abi. Parazitini at atmadım atmadım. Geri kaçtı.
Taldayı patlatsana. S C'siz.
Şu Devil Toast, Devil Toast. Nizam kaldı.
Nizam oyna.
Nizam, Nizam, Nizam. Parazit düştü. Mayşe de düştü.
Of.
Apoda'ya bastım arkana Torment. Parti onu al alamadım.
Tolga kür.
Kör attım.
Ya pezevenk beni ellesene.
Çek çek.
Ha dur pardon. Aldım senin partiyi.
Mager geldi bizim.
Nazım'ı çek. Nazım'ı çek.
Sevela.
Nazım. En arkada şey var. Annex var. Apoda'ya bir girme ya.
Oğlum ben neredeyim, sen neredesin?
Bir girme ya. Bir girme de sana de kür atmak zorunda kalmayayım.
Bendeler.
Aldım.
Aldım.
Uza Mert.
Gene de Viteos kesti ya.
User in your channel
Çeksene Mert.
Parti on döndü. Tolga'yı Tolga'yı çek.
timed out.
Tolga'yı çek.
Mert.
Tolga'nın teklonunu aldım. Aha bir daha scream tuttu. <laughs> Çeksene beni, öldüm galiba. Helal olsun ya. Bunların scream'i helal olsun size.
Çek videosunu işte. Koy bakalım ne diyecekler.
Şu an çekiyorum da önceki scream'lerin hiçbirini çekemedim.
Tolga Seve.
Sadece iki dakika.
Şey yap. Bir de resistansları da göster sürekli. Ekranda.
User entered your channel.